Merhaba, tekrar kanalıma hoş geldin. Logaritma konusunun en son soru çözümleriyle alakalı kısımda kalmıştım. Bugün logaritma ile alakalı kaldığım yerden devam edeceğim. Şu an ekranda gördüğün sorudan bir önceki soruda kalmıştık. 4 eksi logaritma 20 bölü 6 artı logaritma 125 demiş kardeşim. Bak bu adamda şimdi şöyle bir şey yapılabilir. Birkaç seçenek sunulabilir ama burada şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum ben. 4 eksi şu logaritma 20 var ya, bu adamı asal çarpanlarına parçalayalım. Logaritma 20'yi 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1 diye, sonra 6 artı logaritma 125'i de 5 üzeri 3 diye parçaladım. Sonra burada logaritma özelliklerini kullanacağım. Şu adam çarpma biçiminde olduğu için bunu ayrıca toplama olarak yazıyorum. Diyorum ki logaritma 2 üzeri 2 artı diyecektim ama önündeki eksiden kaynaklı bu adamı aldım. Logaritma 5 kaldı. Bölü alt tarafta da 6 artı 3 logaritma 5 kaldı. Şimdi logaritma özelliklerini kullanmaya devam ediyorum. Şu 2'nin logaritma 2'nin üzerindeki 2'yi önüne aldım. 2 logaritma 2 eksi logaritma 5 bölü 6 artı 3 logaritma 5. Kalan malzemeler bunlar ama bundan sonra ne yapılır? Şu an pay kısmı içinde, payda kısmı içinde çok fazla bir şey görünmüyor. Ama şöyle bir şey hatırla. Bu logaritma 2 ile logaritma 5'i topladığımız zaman 1 olduğunu hatırlıyorsundur. Logaritma 2 ile logaritma 5'in toplam 1 olduğu için şurada logaritma 2'nin yerine kardeşim bak bu adamdan logaritma 2'yi yalnız bırakınca 1 eksi logaritma 5 yapıyor ya. Logaritma 2'nin yerine götürüp bu bulduğum adamı yazıyorum. 4 eksi 2 1 eksi logaritma 5 eksi logaritma 5 bölü 6 artı 3 logaritma 5. Bundan sonrası 4 eksi 2 artı şuradan bir 2 logaritma 5 gelecek. Yanında bir tane logaritma 5 çıkarılacağı için sadece bir tane logaritma 5 kalacak. Aşağıda da 6 artı 3 logaritma 5. 2 artı logaritma 5 bölü 3 parantezinde 2 artı logaritma 5 yapar. Gördüğün gibi pay payda kısımları birbirlerinin aynısı sadeleşir ve geriye de cevap 1 bölü 3 çıkar. Böyle olabilir. Başka türlü çözümler de yapılabilir. Bak şurada alternatif bir şey söyleyeyim. Belki işi biraz daha kısaltabilecek bir şey olabilir. Kısaltır mı? Hani çok ciddi bir şey sağlamıyor. Bak şu an bakınca fark ettim ama şu yapılabilir mesela burada. Şu kısım var ya arkadaşım, bak şurası. Bu adamı şöyle yazabilmeyi de yazmayı da deneyebilirsiniz. Buradaki 2 logaritma 5 ile logaritma 5'ten birer tanesini alıp şöyle logaritma 2, logaritma 5, şeklinde yazıp eksi logaritma 5 yazarsanız şu adamın yerine 1 yazarak da devamı getirilebilir. Hani belki bir tık kısaltabilir ama hani bu şekilde bir çözüm olabilir. Sıradaki parçam logaritma kare 2 eksi 2 çarpı logaritma 4 artı 4 demiş. Karekökün içinde işleminin sonucu nedir diye sormuş. Arkadaşlar bu adam şu anki haliyle ya şurada bu kökün dışına çıkacak bir adammış gibi şu an görünmüyor. Ama şöyle yapılırsa bu adam logaritma kare 2 eksi şu 4 var ya, logaritmanın içinde olan 4, o 4'ü 2 üzeri 2 olarak yazıp artı 4 dediğiniz zaman buradaki 2 logaritmanın önüne geçtiğinde logaritma kare 2 eksi 4 logaritma 2 artı 4'ün komple karekökü olur. Bu da logaritma 2 eksi 2'nin komple karesi olur. Çünkü birincinin karesi burada var. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı kısmı burada var. Ve ikincinin karesi kısmı var. O da bizim ifadenin içinde var. O da şu. O halde bu adam bununla bu gider. De dışarıya çıkışı bu adamın mutlak değer içinde olmalı. Logaritma 2 eksi 2. Peki bu adamın sonucu ne? Mutlak değerin dışına alacağım ama mutlak değerin dışına çıkarken ben bu adamı olduğu gibi dışarıya almayacağım. Sebebi mutlak değerli bir ifade mutlak değerin içindeki adama göre değer alır. Ona göre işlem yapar. Şimdi logaritma 2'nin değeri aşağı yukarı kaçtır? Logaritma 2'nin değerini a de geçici bir süre için. Buranın tabanı 10 olduğuna göre 2 eşittir 10 üzeri a yapar. Şimdi a sayısı aşağı yukarı kaç olmalı? Kaç olmalı ki onun bir kuvvetini aldığınız zaman 2 etsin? Arkadaşım burada a sayısı eğer 1 olsaydı 10 üzeri 1'den 10 gelirdi. O halde a sayısı A sayısına 1 dediğiniz zaman işlemin sonucu 10 olduğuna göre a sayısının değeri 1'den daha küçük olmak zorunda. A sayısı madem ki 1'den daha küçük, 1'den küçük olan bir sayıdan 2 çıkardığınız zaman işlemin sonucu negatif olacağından önüne eksi alır, öyle çıkar. Eksi logaritma 2 artı 2 olur. Yani 2 eksi logaritma 2'dir bu sorunun doğru cevabı. Son kısma dikkat edin. Emin olun diğer şıkkı da yazarlar şıkların sorunun cevabına. <coughs> Şimdi trigonometri artı logaritma. Logaritma 2 tabanında sinüs pi bölü 8, kosinüs pi bölü 8 ve kosinüs pi bölü 4 adamları var. Arkadaşlar ya trigonometri ister istemez karışıyor. Yani çünkü böyle konular çok fazla iç içe girmiyor. Girmeyebilir, logaritmanın içinde farklı şeyler var ama burada logaritma ile sorusunu çözebilmek için sizin burada bu işlemi yapabilmek için trigonometri biliyor olmanız lazım. Hatta trigonometrinin yarım açısını biliyor olmanız lazım. Şimdi buradaki bu adamlar tamamı toplam biçiminde olduğu için önce logaritma özelliğiyle bunları aynı logaritma işlemi içinde birleştiriyorum. Toplamaydı, çarpma olarak yazıyorum. Sinüs pi bölü 8. Pi bölü 8 dediğimiz adam da 22,5 yapar. İnanmazsan git böl.
Sinüs 22,5. Kosinüs pi bölü 8 var. O da kosinüs 22,5 yapıyor. Yanında da kosinüs 45 dediğiniz herif var. Şimdi sinüsün yarım açı formülü. Sinüs 2x dediğiniz adam başta 2 olmak şartıyla 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x şeklinde yazılabilir. Trigonometri ile alakalı sıkıntınız varsa videolar arasında trigonometri oynatma listesinin içinde trigonometri hakkında yarım açı ile ilgili bilgi bulabilirsiniz. Oraya bir yönlenmenizi tavsiye ederim. Şimdi şu kısmın sinüs 22,5 ile kosinüs 22,5'un karşılığına ulaşabilmek için arkadaşlar önce yarım açıya tamamlayabilmek adına önünde bu adamın 2 yok ya, önüne bir tane 2 koymam gerekir. Şuraya 2'yi koydum. Ama buraya 2'yi öyle kafaya göre koyamayacağım için 2'yi çarpıp bölmem gerekir. Burayı 2 ile çarpıp böldüğünüzde de logaritma 2 tabanında bak şu 3 herif 2 sinüs 22,5 kosinüs 22,5 dediğiniz adam sinüs 45'e döner. Yanında kosinüs 45 hala bekliyor. Şimdi bu adamlar tanıdık adamlar. Değerlerini biliyorum. Yerlerine yazıyorum. Logaritma 2 tabanında sinüs 45 var. Kök 2 bölü 2 yapar. 1 bölü 2 payda da var. Kosinüs 45'te kök 2 bölü 2 yapar. Bu da logaritma 2 tabanında birincisi kök 2 bölü 4. Kök 2 bölü 2 aynen kalır. 2 ters çevirip yanına çarpılır. Kök 2 bölü 2. Yani son olarak logaritma 2 tabanında 2 bölü 8. Yani 2 tabanında 2 üzeri eksi 2, çünkü 1 bölü 4 geliyor sadeleştirdiğiniz zaman. Buradan da cevabı eksi 2 olur arkadaşım. Şöyle diğer sorum var. Bak bu. Aşağıda boşta olan yayın ucuna bağlanan her bir kilogram ağırlık yay için yay 1 santimetre uzamaktadır demiş. Mevcut haline göre bakarsan şöyle. Burası normal yay uzunluğu 1 santimetre uzamış, üzerine 1 kilogramlık ağırlık bağlandığı zaman. Şekil 1'deki uzunluğa göre şekil 2'deki için burada arkadaşlar demiş ki şekillerdeki gibi yayların uçlarına ağırlıklar takıldığında şekil 2'deki yay şekilde 1'deki yaydan kaç santimetre fazla uzar? Şimdi 2'deki yay 1'deki yaya göre kaç santimetre fazla uzar dediğine göre 2'ye takılan ağırlıkla ikinci şekilde takılan ağırlıkla birinci şekilde takılan ağırlığın arasındaki farka bakmak gerek. Yani burada logaritma 4 tabanında 72 ile logaritma 3 tabanında değil 2 tabanında 3'ün arasındaki farka bakmam lazım. Sağ taraftaki ağırlığa, ya sağ taraftaki şekle ikinci şekilde kaç kilogram ağırlık fazla yüklendiyse birinci şekildeki yaya göre o kadar santimetre daha uzun olmuştur diyeceğim.
Şimdi bunları birlikte işleme almaya çalışacağım ama şu an işleme pek de alınacak halleri yok. Şu 4 sayısını 2 üzeri 2 olarak yazıp 1 bölü 2 logaritma 2 tabanında 72 eksi logaritma 2 tabanında 3 dedim. Dedim ama şu haliyle bu adamlarda şu 1 bölü 2'den kurtularak işlem yapmak gerekecek. Bu 1 bölü 2'yi de buradan alalım. Logaritmanın üstüne sallayalım. Yani logaritma 2 tabanında 72 üzeri 1 bölü 2, hatırla zaten içerideki sayının üstüne çarpma olarak geliyordu. Eksi logaritma 2 tabanında 3. Bunları da birleştirdiğiniz zaman logaritma 2 tabanında kök 72'nin karekökü olacak orası. 72 bölü 3. Bu da logaritma 2. 72 sayısını dışarıya çıkardığınız zaman 36 kere 2 olacağı için 6 kök 2 yapar burası. 6 kök 2 bölü 3. Sonra buradaki adam şu 6 ile 3 sadeleştiği için 2 logaritma 2 tabanında 2 kök 2 logaritma 2 tabanında 2 üzeri. Şimdi şu kök 2 dediğiniz adam 2 üzeri 1 bölü 2. Yanında da bir 2 var. 2 üzeri 1 bölü 2 ile 2 üzeri 1 çarpma halinde olduğu için tabanlar da aynı olduğu için üstleri toplanır. 3 bölü 2. O da son kez önüne alınınca cevap 3 bölü 2 santimetre çıkar arkadaşlar. Şimdi logaritmada yeni bir özellik kısmı daha var. Vermediğim, şu ana kadar ihtiyaç da duymadığım bir özellik var. Bir logaritma işleminde arkadaşım, üssü sayının üstünde logaritma eğer varsa bu durumda şöyle bir şey yapılabiliyor. A sayısı taban olmak üzere üssü sayının tabanı, B'de logaritmanın tabanı olmak üzere burada şu A ve C sayıları birbirleriyle yer değiştirebilme hakkına sahip olurlar. Şöyle ki C aşağıya gelir, B yani logaritmanın tabanına etkilenmez. C tabanın C üzeri logaritma B tabanında A şeklinde yazılabilir bu adam. Örnek bak yan tarafa vermişim. Şekli biraz sola alayım. Şöyle. 2 üzeri logaritma 2 tabanında 3 demiş arkadaşım. Bak bu adama şöyle bir değişiklik yap. Şu 3 ile şu 2'nin yerlerini değiştirdiğiniz zaman 3 üzeri logaritma 2 tabanında 2 eksi. Sonra bu 2 ile şu 3'ü yer değiştirdiğiniz zaman 2 üzeri logaritma 3 3 olur. Logaritma 2 2 zaten 1. Bu adam da 3 3 olduğu için bu da 1. 3 eksi 2'den cevap 1 çıkar.
Altındaki 4 üzeri logaritma 8 tabanında 3 var. Değiştirelim yine. 3 aşağıya geldi. 8 tabanında 4 oldu. 4 ile 3'ün yerlerini değiştirdim. Bu da 3 üzeri şu 8 sayısı 2 üzeri 3 olduğu için 2 üzeri 3'ü önüne aldım. 2 üzeri 3'ün 3'ünü önüne aldım. Buradaki 4 de 2 üzeri 2 olduğu için onun önüne çaktım. Logaritma 2 2 kaldı. Bu da 3 üzeri 2 bölü 3 yani küp kök 3 üzeri 2'ye döndü. Bir altındaki onu şuraya almak istiyorum. 9 üzeri logaritma 27 tabanında 4. 4 ile 9'un yerlerini değiştiriyorum. 4 üzeri logaritma 27 tabanında 9 dedim. Bundan sonra 4 üzeri 27'yi 3 üzeri 3 olarak yazıp 3'ü önüne aldım. 1 bölü 3 olarak. 9'u 3 üzeri 2 olarak yazdım. 2'yi de önüne aldım. Bu da logaritma 3 3 1 olduğu için 4 üzeri 2 bölü 3 gelir. O da küp kök 4'ün karesi haline gelir. Bir diğeri altındaki adam 4 üzeri logaritma 8 tabanında 125. 125 ile 4'ü takla attırıyorum. 125 üzeri logaritma 8 tabanında 4. 8'i ve 4'ü 125 üssü sayı biçiminde yazıyorum. 8'i 2 üzeri 3 yazdım, önüne geldi. 4'ü 2 üzeri 2 yazdım. O da önüne çarpma olarak geldi. Bu gittiği için 125 yani 125 5 üzeri 3 üzeri 2 bölü 3. O da 5 üzeri 2'den 25 gelir. Takip edebildiniz inşallah. Bir son adam. Burada da 32. 8, 32 ile 125'in yerlerini değiştiriyorum. 125 üzeri logaritma 8 tabanında 32 yapar. 125 üzeri 8'i 2 üzeri 3 yazıp önüne çektim. 32'yi 2 üzeri 5 yazıp önüne çektim. Logaritma 2 2 oldu. Gene burası gitti. 5 üzeri 3 üzeri 5 bölü 3. Çünkü 125 5 üzeri 3 yapacak. Bununla bu çarpıldığı zaman da 5 üzeri 5'ten bayağı büyük bir sayı gelir. Kuralın uygulaması bu şekilde pekiştirelim diye yazdım. Şimdi normal örneklerime devam ediyorum. İfadesinin değeri nedir diye söylemiş, sormuş. Şimdi şu an pek bir şey görünmüyor zaten. Bu işlemleri yapamazsınız. Normal eli yüzü düzgün bir işlem olmadığı için. 3 üzeri logaritma 2 tabanda 5 var ya arkadaşım. Buna bir taban değiştir. Şu 5 ile 3'ün yerlerini değiştir. Taban değiştirme değil bu. 5 üzeri logaritma 2 tabanında 3 eksi 5 üzeri logaritma 2 tabanında 3. Bu adamlar birbirlerinin aynısı olduğu için 0 kalır. Geçtim.
Şuna bir bakın bakalım. E üzeri 3 ln x eşittir 27 ise logaritma x tabanında 9 kaçtır diye sormuş. Ya birçok şey yapılabilir aslında arkadaşlar. Pek çok şey gider burada. Birçok yöntemle yapılabilir ama nasıl yapalım? Şöyle yapılır mesela. Ne diyebiliriz? E üzeri 3 ln x eşittir 27 yazmış ya. Bir kere şu ln dediğiniz adam, hatırlayın, logaritma e tabanında x anlamına gelen bir kısa gösterim demektir. Ln demek logaritma e tabanı demektir. Şimdi bundan sonrasında şu e ve x'i yer değiştirecektim ama şurada eğer 3 olmasaydı. Buradaki 3'ü değiştirebilmenin yolu da, buradaki 3'ten kurtulabilmenin yolu da bu 3'ü alıp logaritmanın içine sallamak olabilir. E üzeri logaritma e tabanında x küp eşittir 27 yaptı. İşte şimdi diyorum ki burada şu adam ile bu adamın yerlerini değiştirelim. X küpü aşağıya, e'yi yukarıya sallayalım. X küp üzeri logaritma e tabanında e eşittir 27. E tabanında e dediğiniz şey zaten 1 yapıyor. X küp 27 olduğundan x hemen hemen 3 çıkıyor. Şimdi x'in yerine 3'ü yazdığınızda da şu istenen adamda logaritma 3 tabanında 3 üzeri 2, o da 2 logaritma 3 3 gelir. Bu yüzden de cevabı 2 gelir arkadaşım. Şimdi alternatif bir çözüm, şöyle bir şey daha var. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Bak bu adam var ya bu. Bunu şöyle de yazabilirsin. E üzeri 3 ln x eşittir 27 ya. Her iki tarafın küp kökünü alırsın. Her iki tarafa küp kökü aldığınız zaman 27'nin küp kökü zaten 3 yapar. Buradaki 3 ile de buradaki kök gittiği için e üzeri ln x yapar. E üzeri ln x 3 olduğuna göre iki üslü sayı eşitse tabanlar aynı olduğunda üstler de eşit olmak zorunda. Pardon, affedersiniz, özür dilerim. E üzeri ln x var ya, bak şuradaki e ile şuradaki x'in yerlerini değiştiriyorum. X aşağıya geldi. Ln e oldu. X, ln e zaten 1 olduğu için de x eşittir. Sorunun cevabı 3 çıkar. Buradan da yapılabilir. Hani belki bir tık daha kısaltılabilir işlem. Böyle oldu. Geçiyorum.